Bağlanmayacaksın bir şeye öyle kör körüne. O olmazsa yaşayamam demeyeceksin. Demeyeceksin işte. Yaşarsın çünkü. Öyle belik laflar etmeye gerek yok ki. Çok sevmeyeceksin mesela. O daha severse kırılırsın. Ve zaten genellikle o daha sever seni senin onu sevdiğinden. Çok sevmezsen, çok acımazsın. Çok sahiplenmeyince çok da ait olmazsın. Hatta elin ayağını bile sahiplenmeyeceksin. Senin değillermiş gibi davranacaksın. Hem hiçbir şeyin olmazsa kaybetmekten de korkmazsın. Onlarsız da yaşayabilir misin gibi davranacaksın. Çok eşyan olmayacak mesela evinde paldır küldür yürüyebileceksin. İlle de bir şeyleri sahipleneceksen çatıların gökyüzüyle birleştiği yerleri sahipleneceksin. Gökyüzünü sahipleneceksin. Güneşi, ayı, güneşi, ayı yıldızlara. Mesela kuzey yıldızı. Senin yıldızın olacak. O benim diyeceksin. Mutlaka sana ait olmasını istiyorsan bir şeylerin. Mesela gökkuşağı. Senin olacak. İlle de bir şeye ait olacaksan renkler ait Olacaksın Mesela turuncuya ya da pembeye ya da cennete ait olacaksın. Çok sahiplenmeden, çok ait olmadan yaşayacaksın. Hem her an avuçlarından kayıp gidecekmiş gibi hem de hep senin kalacakmış gibi hayat. İlişki yaşayacaksın ucundan.